Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Arkadaşlar bugün yine efsane bir C S G O Jailbreak videosuyla birlikteyiz. Bugün T K Jailbreak sunucusundayız ve efsane bir etkinlik yapacağız. Bugünkü etkinliğimizde adminlik, kredi, bol bol şeyler dağıtacağız. Gerçekten güzel bir etkinlik olacak. Siz de sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki I P'den ve şu anda da üst tarafta bulunan I P'den gelip oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi harita efsane bir harita. Burada kameramız falan var, böyle dönüyor gidiyor. Işığımız var. Siz de arkadaşlar gelip sunucuda oynayabilirsiniz. Haydi bakalım videoya geçelim. Videoyu geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız, videoya da bir beğeni bir yorum atarsanız çok sevinirim. Haydi bakalım bir artı yüz like yapalım. Artı yüz like'a seri seri videolar geliyor. Seri seri devam ediyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar verdiğiniz destek için de herkese çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Arkadaşlar sürekli büyük veya küçük çekilişler yapıyoruz. Siz de bu çekilişleri kazanmak istiyorsanız, katılmak istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken şeyler çok basit. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve ikinci olarak da arkadaşlar açıklama kısmına koyduğum Discord adresime giriş yapıp ayrıntılara bakmanız gerekiyor. Bunları yaparak siz de çekilişlerimize katılıp kazanabilirsiniz. Güzel güzel hediyeler alabilirsiniz. Hadi bakalım videoya devam edelim. İyi seyirler.
Pop, pek oyunda, peka pek oyunda, pek oyunda, peka pek oyunda, pek oyunda, peka pek oyunda, peka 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 boyunda.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm YouTube dedim ve YouTube videosuna giriş yaptım. Bugün T K Jailbreak sunucusundayız ve efsane bir etkinlik yapacağız. Bugünkü etkinliğimizde adminlik vereceğiz, kredi vereceğiz, bol bol bayağı bir şey vereceğiz. Bunları şöyle vereceğiz arkadaşlar. Şimdi beş tane oyun oynatacağım. beş oyunun sonunda en çok puana sahip olan arkadaşımız adminliğin kazananı olacak. Ve bu beş oyunda her oyun kazanan arkadaşımız da bir milyon kredi kazanacak arkadaşlar. bir milyon kredi de bayağı bir kredi, istediğinizi alabiliyorsunuz. Şimdi böyle güzel bir etkinlik yapacağız. Haydi bakalım bir Slice C T atalım. Videomuza başlayalım. Çak bakalım bir Slice C T'mizi. Hi YouTube diyor. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Evet haydi bakalım başlayalım. Ah, şöyle bir çıkayım, silahımı alayım. Herkesi dışarıya çektim. Şimdi arkadaşlar sunucumuz tamamen dolu. İlk oyunumuz ne olsun bakalım. Ne oynayalım, ne edelim ilk oyunumuzda. İlk oyunumuzu kazanan arkadaşımız bir milyon kredi kazanacak. Duç yazmış, Dıc yazmış, Doç yazmış, Dodge yazmış. Tamam, sunucunun I Q'sunu öğrendim. Koç yazmış. Eyvallah kardeşim koç. O zaman bir Dodge'la başlayalım bakalım. Şöyle bir hemen Dodge'un yanına gideyim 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 gideyim. Herkesi duvara çekeyim. Şöyle bir daha aşağıya çektim. Bir daha aşağı duvar. Şimdi şöyle bir stripinizi attım. Ünlem haydınızı yazın bakalım arkadaşlar. Herkes ünlem haydını bir yazsın bakalım. Bilgisayarlarınızı bir canavarlaştırın. Biliyorsunuz başka hiçbir sunucuda ünlem hide yok. Sadece bu sunucuda ünlem hide var. Bıçağınızı vereceğim. Hiç sıkıntı yok. Tamam, buraya kadar bana sövdüğünüze göre bütün sunucularda ünlem hide var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir silah ver etti yapayım ve knife'ınızı vereyim. Silah ver etti knife. Tamam, şimdi aşağıya çekiyorum sizi. Aşağıda değişik değişik engeller gelecek. Bunları aşıyorsunuz arkadaşlar ve ilerliyorsunuz. Hadi bakalım şöyle başlattım. Şöyle de sizi aşağıya çektim bakalım. Başladım.
Derdim olsun, kadahlar da olsun. Gördüğünüz gibi burada değişik bir engel var. Bunu geçeceksiniz. Çağrı'nın I Q'su kaç? <laughs> Onu ölçemedik daha. Ölçemedik. Evet bakalım ilerliyor herkes. Bu arada bir su içeyim. Kusura bakmayın tekrardan. Havalar sıcak. Evet. Suyumuzu içtik. Ha YouTube diyor. Aleykümselam. Evet bayağı bir kişi öldü ilk engeller. İki, buralar kolay. Buralar kolay ama ilk baş çok zor. Şimdi arkadaşlar biz ilk oyunumuzda her zaman ne yapıyoruz? İlk oyunumuzda plakaları yorumlara yazıyoruz. Hem YouTube yorumlarına hem de şu an chatten plakalarınızı yazın. Aynı plakada olan arkadaşlarımız tanışsın, kaynasın, manita olsun, artık ne oluyorsa olsun. Kim bu kardeşimiz? Yusuf Bey. Hop aslan parçası helal. Süper yaptın. Evet öldü Yusuf. <laughs> Evet bakalım kim kazanacak. <laughs> Evet nazar değdi, nazar değdi. İlerleyin bakalım, haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar şimdi tanışın manışın diyorum da YouTube yorumlarında birbirinize özel bilgilerinizi YouTube yorumlarında vermeyin. Bazıları manita olmak için birbirini falan ayarlamaya çalışıyor. Bunlara dikkat edelim yani, bunlar sıkıntı. Peki abi beni hatırlıyor musun? Hatırlıyorum Vidar kardeşim, hatırlıyorum. Abi adımı okur musun? Okuyayım. Atvet affetmez reis. Affetmez reis kardeşim, okudum. Evet sunucumuz tamamen dolu arkadaşlar. Siz de sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki I P'den gelip olabilirsiniz. Manita olmak isteyenler D M demiş arkadaşımız. Yazabilirsiniz arkadaşımıza. Manita arıyor. Evet bakalım kim kazanacak. Burası zor biraz. Diğerleri kolay da burası birazcık zor. Ama burayı da yapıyorsunuz herhalde. Şöyle bir çıktım bakalım. Ne oynasam ne oynasam size. Bu kadar arkadaşımız kaldı. Şöyle bir bakayım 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 bakayım. Ekstrem K Z, piramit var. Bana başka bir şey lazım. Başka bir şey lazım. Bu olmaz. Size bir K Z yaptırayım ben ya. Size K Z yaptırayım. K Z iyidir. Şimdi K Z'de bir kulvar kapın bakalım. Dondasınız. Kulvar kapton. Kulvar kapton. İstersen kulvarın dışından da başlayabilirsin. Sorun yok. İstersen dışından da başlayabilirsin. Arkadaşlar A K sesiyle her şeyiniz bozulur. Başlar. İlk yapan arkadaşımız ilk oyunun kazananı olur ve bir milyon kredinin sahibi olur. A K kırk yedi ile her şeyiniz bozuluyor ve başlıyorsunuz. Hadi bakalım. Bakalım ilk oyunumuzun kazananı kim olacak? Hop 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 hop. Lan, lan şu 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 kafasına yedi. Kim bu? Bezelye. Bezelye kardeşimizi tebrik ediyorum. Hemen arkasında Zenci kardeşimiz çok hızlı bir şekilde gelmişti. Arkadaşlar ilk oyunumuzun kazananı Bezelye kardeşimiz oldu ve bir milyon kredi kazandı. Adminliğe de birazcık yaklaştı bakalım. Şimdi ikinci oyunumuz ne olsun bakalım arkadaşlar. İkinci oyunumuzda ne oynayalım? Ne edelim ikinci oyunumuzda? İki, e, kredini kurucu verecek. Kurucu atacak şimdi. İkinci oyunumuz ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Bakalım şöyle bir bakalım bakalım bakalım. P K var ya sen efsane ba- eyvallah kardeşim ya, sağ olasın sağ olasın.
Evet, bakalım ikinci oyunumuza araba varmış, ip varmış. Ya şurada bir piramit var aslında. Ben size bir piramit oynatmak istiyorum. Piramit güzel olabilir ya. Güzel olur piramit. Piramit iyi olur. Şimdi yaparız yaparız. Bir piramidimiz var. Şöyle bir herkesi duvara çektim. Arkadaşlar bir ünlem B S yazıp bıçak seslerini bir kapatın bakalım. Ünlem B S yazın, bıçak seslerinizi kapatın. Şimdi arkadaşlar sizi aşağıya çekeceğim. Çektiğim gibi başlıyorsunuz. Böyle yukarıya doğru tırman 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 tırman. Buraya bir adet A K kırk yedi koyuyorum, tamam mı? Bu A K kırk yediyi ilk alan arkadaşımız kazanır. Abi bug, bug yapsınlar, sorun yok, sorun yok. Burada k-, kestirme bir yol var, tamam mı? Buradan gelip böyle zıplıyorlar. Şurada şurada. Buradan onu yapabilirsiniz, sorun yok. Herkes yapabilir. Abi yasak oldu. Ya yapsınlar ya, yok yok yapsınlar, herkes yapabiliyorsa yapsın. Sıkıntı yok çünkü takip etmek zor olacak. Takip etmek bayağı zor olacak onu. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım aşağıya çekiyorum. Yapıyorsunuz, başlıyorsunuz. Allah kolaylık versin. Hop başladım. Evet bakalım kim kazanacakmış. Atlaya atlaya gidiyorlar. Arkadaşlar unutmayın ki engeller var. Bu engellere takılmamanız gerekiyor. Engelleri unutmayın. Hadi bakalım basıp gidiyorsunuz. Bas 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 bas. Bas. Tırman bakalım. Uçu. Oy bir tanesi çok... Aha düştü. Lan nazar değil adam. Bir daha nazar. <laughs> Oğlum kime bir şey desem düşüyor ya. Kime ne dersem bir şey oluyor ya. Bana nazar. Hep Yusuf'a oluyor. Birine bir şey diyorum hep bir şey oluyor. Evet tırmanın bakalım yukarıya doğru. A K kırk yediyi almanız önemli. Bakın yukarıya ilk çıkmanız değil. A K kırk yediyi ilk almanız gerekiyor. Karabiber dolması. T-, çık bakalım, çık bakalım. Tırman, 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 tırman. Bak bak bak, biri uçtu, biri uçtu, biri uçtu. Aa çıkamadı. Aa çıkamadı. Bak buraya geleceksin, buradan çıkacaksın. A K kırk yediyi alacaksın bakalım. İlk A K kırk yediyi alacak arkadaşımız. Lan tırman. Aha yaptı, yaptı, yaptı. Kim bu? Kim bu? Çok az kaldı. A K'yi alıyor. Kim bu? Aha düştü. <laughs> Bugün bende bir nazar var da bilemedim ya. Herkes düşüyor. Kime dersem düşüyor. Twisty gelmiş. Twist atlıyor. Atladı. Bir daha atlayacak Twisty. Bir daha, bir daha hop. Evet, helal olsun aslan parçası. Arkadaşlar ikinci oyunumuzun kazananı Twisty kardeşimiz oldu. Twisty'yi tebrik ediyorum. Arkadaşlar bir milyon kredinin sahibi Twisty oldu. Şimdi şöyle bir çıkayım. Adminlik oyununa da yaklaştım Twisty. Herkesi şöyle bir dışarıya çektim bakalım. Affınızı verdim, bir daha çektim. Şimdi arkadaşlar üçüncü oyunumuz ne olsun bakalım. Ne yapalım üçüncü oyun? Farklı bir oyun oynayalım. T G oynayabiliriz. Böyle savaşmalı, kırmalı, dökmeli bir şey oynayabiliriz. Savaşmalı mı istiyorsunuz? Bence bir savaşmalı yapabiliriz. Bak F F isteyen çok fazla. F F'e benzer bir savaşmalı yapalım bence şunu. Gelin bakalım, herkesi bu futbol sahasına çektim. Şöyle bir banenizi kapatayım. Baneleriniz kapandı arkadaşlar. Bana kollu adam lazım. Şöyle canlarınızda bir yüz yaptım bakalım. Hepinizin canı yüz. Şimdi H P'nizi yüz yaptım. Lazer pekacık, onu da oynatabiliriz. Şimdi arkadaşlar olay çok basit. Ünlem T G yazacağım. Ünlem T G'den bir tane ben oyun seçiyorum. Oradan istediğinizi, e, kafa, kafa kafaya kapışacaksınız. Takımları düzenle. Kırmızı takım, hepiniz teksiniz. Şöyle bir geri yaptım. Oyun seçe geldim. Şimdi H S savaşları mı yapalım, başka bir şey mi istersiniz? H S savaşlarına ne dersiniz? Bence güzel olabilir H S savaşları.
H S tamam. Şöyle bir e, H S evet hayır. Seçin bakalım. Herkes H S istiyor zaten. Ünlem T G oyun seç tamam. H S savaşları Deagle mı U S B mi Glock mu? Deagle mı U S B mi U S B U S B. Oo tamam, U S B seçtim. Haydi bakalım oyunuzu başlatıyorum. Birbirinizin kafasına kafasına sıkacaksınız. U S B istendi zaten, dur. Oylama yapma fazla fazla dur. Şimdi seçtim. Haydi bakalım oyunuzu başlatıyorum arkadaşlar. Birbirinizin kafasına sıkıyorsunuz ama şunu unutmayın. Gövdeye böyle arda arda iki tane vurduğunuzda da ölebiliyorsunuz. Yani kafa tarafına sıkmaya çalışın. Haydi bakalım başlattım. Üçüncü oyunumuzun kazananı kim olacak bakalım. İki oyun oynattık. İkisinde farklı farklı arkadaşlar o kazandı. Ulan bu ses şeyde vardı lan, C S bir altıda Bunny. Biri valek mi açtı? Şey, eğmek mi açtı? Ne yaptı oğlum? Herkes öldü bir anda. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Herkes ölüyor lan lan. Oğlum herkes birbirini vurdu. Kafa sallayın. Bol bol kafa sallayın. Bu arada bir daha su içiyorum. Evet. Evet bakalım kimler kazanacak. Bakalım. Derdim olsun. Kaderlerde olsun. üç, dört, üç arkadaşımız kaldı. üç arkadaşımız. Gosu ne yapıyorsun oğlum sen öyle? Gosu ne yapıyor lan öyle? Vay şerefsiz Gosu. Nasıl iyi oynuyorsun oğlum sen böyle lan? Bu kadar iyi değildin sen. Ee, yok yok açamaz o, açamaz. O açamaz. Bak. Bana yapışına bak <laughs> şerefsiz. Arkadaşlar iç içe çekeceğim sizi. Şimdi iç içe çekiyorum, tamam mı? İç içe çekeceğim. Ona göre birbirinizi tarayın. İç içe çek. Aha öldü. <laughs> Ha vurun lan bakayım. Vuruşun bakayım. Vuruşun bakayım. Erkek olun. Haydi bakalım kimin eğimiymiş? Aa, Ponçik Panter. Üçüncü oyunun kazananı arkadaşlar Bonçik Panter oldu. Kardeşim seni tebrik ediyorum Bonçik Panter. Arkadaşlar bir milyon kredi kazandı Ponçik Panter. Şimdi şöyle bir affınızı verdim bakalım. Herkesi de dışarıya çektim. Arkadaşlar üç oyun oynattım. Üçünü de farklı farklı arkadaşlarımız kazandı. Dördüncü oyunumuza geçtik ve bu üç arkadaşımız da birer milyon kredi kazandı ve adminlik oyununda birer puan kazandılar. Dördüncü oyunumuz ne olsun bakalım. Dördüncü oyunumuzda ne yapalım ne edelim dördüncü oyunumuzda. Derdim olsun, kaderlerde olsun. S K Z yaparız. S K Z güzel oyundur. Güzel oyundur. Yaparız S K Z. S K Z iyidir. Şöyle bir herkesi bir çekeyim şuraya. Şöyle bir affınızı vereyim. Bir kez daha çekeyim. Şöyle banenizi de açayım arkadaşlar. Şimdi S K Z oyunu gerçekten çok basit bir oyun. Güzel bir oyun arkadaşlar. Banenizi yapıyorsunuz. K Z'yi gidip bitireceksiniz. Şöyle bir S K Z otuzunuzu vereyim. Yok muymuş? elli de yaparım. Ben eski usulü severim. Şöyle bir otuzunuzu verdim. Arkadaşlar yedide kapınızı açıyorum. Tamam mı? altıda açılacak kapınız. yedide basacağım, altıda açılacak. Herkes gidip K Z'yi yapmak zorunda. Bakın K Z'yi yapacaksınız. Yapamayan herkesi vururum. Hadi bakalım. yedide basıyorum. altıda açılacak kapınız. Gidip soldaki K Z'yi yapacaksınız. Zaten oraya daire koydum. Yapan herkesi alacağım. İçine girmeniz gerekiyor. Yok dışında kaldım. Donumu boz falan yok. yedide basıyorum, altıda hop. Hadi bakalım bastım. yedide altıda açıldı arkadaşlar.
Evet bakalım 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 bakalım, hop tamamdır. Bayağı bir kişi yapamadı. E P T bir. Arkadaşlar kill çekin, ben globalim biliyorsunuz, hemen hepinizi vuracağım. Kardeşim kill çek, globalim global. Lan lan tamam, sen de öl kardeşim. Kardeşim niye kill çekmiyorsun? Yeteneksiz seni. Hah tamamdır. Şimdi şöyle bir gideyim bakalım. Derdim olsun, jetpack de yaptılar. Sıkıntı yok, onlar zaten bir so- bu turda yapamayacaklar zaten. Bu turda yapamayacaklar. Aleykümselam güzel kardeşim, hoş geldin. Ne yapıyorsun lan Yusuf Bey? Tamam şimdi şöyle bir gideyim bakalım, gideyim bakalım, gideyim bakalım. Hop geldim. Şimdi şöyle bir geleyim. Şöyle de affınızı vermedim tabii ki, öyle bir şey yok. Şöyle bir F Z sıfır yazdım. Donunuz bozuldu mu? Bozuldu. Şimdi şöyle herkes duvara çektim. Aşağı çektim, bir daha duvara çektim. Arkadaşlar sizi orta tarafa çekeceğim, tamam mı? Orta tarafa çekeceğim. Tamam mı? Orta tarafa çektiğimde jetpack basan olursa kafasına sık. Oğlum jetpack kullanan şu an zaten ölecek, tamam mı? Mantıken bunu bunu jetpack'te yapan adam bunu yapamayacaktır. Anladın? Bunu yapamayacaktır. Aynen ha, anladınız? Hak cici falan olmuyor. Şimdi arkadaşlar ortaya çekiyorum sizi. God is Baran. Ulan Baran. Bekle lan Baran. Canımı sıktın oğlum, bekle. Arkadaşlar af vereceğim. Tekrardan herkese yaptıracağım bakalım. Baran yapacak mı yapmayacak mı? Yapamazsan Baran bütün sunucu olarak anana söveceğiz. Bunu kabul ediyorsundur inşallah. Şöyle bir herkesi bir içeriye çekeyim bakalım. Şöyle de bir affınızı veriyorum. F Z otuzunuzu verdim arkadaşlar. Jetpack nasıl kapanıyorsa kapatın bakalım sunucuda. Kapat jetpack'i. Jetpack basan olursa da sunucudan banlayın. Haydi bakalım arkadaşlar. E, yedide basacağım, altıda açılacak. Yapan herkese alırım. Şöyle bir canlarınızda yüz yapayım da sonra düşüp ölmeyin. Yaptım canlarınızda yüz. Haydi bakalım, yapan herkese alacağım. yedide basacağım, altıda açılacak. altıda asılı açılacak. Hadi bakalım. Derdim olsun, kadehler dolsun, ben kaybederken Azrail seyre dursun. Bilmiyorsun, görmüyorsun, vicdan ederler kimlerle geziyorsun. E P T bir. Evet bakalım kimler yapmış, kimler yapamamış. Bu kim yapamayan? Arda Bey gitti. Bu ki bu gitti, bu gitti, bu gitti. Şöyle öl kardeşim, sen de öl kardeşim. Barış öldü. Bakalım yapmış mı Godis? Hop bu yapamamış. Bu bu da yapamamış. Bu da yapamamış. Ölün la, öl öl. Oğlum Ege niye ölmüyorsun, ayıptır sorması. Heh. Godis, bu Godis P olmuş adı. Ne olmuş Godis? Godis Baran yaptın. İnşallah yapmışsındır kardeşim. Dur bak. Söz verdik yoksa söveceğiz. Za diyor bir de. Tamam bu oyunu kazanamazsan da söveceğim ha. Bu oyunu bak senin için yaptım. O kadar oyaladın bizi. Şimdi arkadaşlar artık yok ben yapamadım, yok ben şu yapamadım diye bir şey yoktur. Nerede bakayım o Baran? Baran inşallah burada da buradaymış Zenci. Tamam Baran. Şimdi arkadaşlar şöyle bir F Z sıfırınızı verdim. Kaçak var diyorsun, kaçak var diyorsun. F Z eksi bir. Olmadı. Bu çok mantıksız oldu. Nerede kaçak? Bak buradaymış. Anla Vidar. Tamam. Şöyle bir F Z sıfır.
Şimdi arkadaşlar sizi şöyle bir aşağı çektim. Bir de duvar, bir de aşağıya çektim. Olay basit. Aşağıya çekiyorum. Ee, F Z'ye kaç versem ya? Kaç saniyede yapabilirsiniz bunu? üç dört saniyede yapar mısın? dört saniyede buradan. Buradan dört saniye. Tamam. F Z altı verdim arkadaşlar. dörtte aşağıya çekiyorum. dörtte hop çektim. Haydi bakalım dört saniyede yapan herkesi alırım. dört saniyede yapan herkesi alırım. Yok yok, değiş verin, değiş. Lan ne yaptın? Lan Baran. Amına koyayım Baran bizi rezil etmeye uğraşıyor ya. Baran içeri girememişsin, saymıyorum. Tekrar yapacağız. Lan Baran içeri girememişsin, baksana. Baksana oğlum, içeri girememişsin. Bak. Tamam, taşşan biraz uzun olsa içeri gireceksin. Taşsa bak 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 şuna bak. İçeride mi sizce arkadaşlar Baran? Baran içeride mi değil mi? Bir söyleyin bakalım. Baran. Onu, bak yok kardeşim, yok, içeride değilsin. Şimdi şöyle bir F Z sıfırınızı verdim. Şimdi şöyle aşağı duvara çektim. Arkadaşlar bu sefer beşte çekeceğim sizi. beşte yapan herkesi alırım. Değildi değildi, içeride değildi, içeride değildi. F Z altı yedi verdim. beşte çekeceğim. beşte aşağıdasınız. beşte. Hadi bakalım. Koş koş koş. altıda çektim ama yine de olsun yani. beş altı aynı şey. Haydi bakalım hop. Lan. Twist'i yapmış. Orhan Genci Guay yapmış. Bu gitmiş. Bu da gitmiş. <laughs> Baran da gitti. Baran siktir gitti. Tamam, şu da gitti. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu yapmış. Sizce bu içeride mi? Bence içeride. Baksanız abi. Ananızı sikeyim dedi Baran. Baran kardeşim görüşürüz. <laughs> İçeride. Baran oğlum dışarıdaydın. Baran dışarıdaydın. Tamam şöyle bir bakayım. Bir bu içeride kardeşim. Bu içeride, bu içeride. Videoda izlersin içeride misin değil misin Baran kardeşim. Şimdi sizi şöyle bir aşağıya çekiyorum bakalım. Lan oğlum troll. Lan niye değiş verdiniz? Troll yapıyorduk. <laughs> Ya oğlum siz şerefsiz misiniz ya? Ya. <laughs> Ya oğlum sıçtınız var ya, şu an sıçtınız ya. Ben trollü ne diyordum değiş verin diye. Troll diyordum. Niye değiş verdiniz, öyle bir şey yaptınız? Ya bu iki arkadaş kimdi? Bu iki arkadaş dışında kimse kalmasın. Şöyle bir twistli kardeşime iki yüz can vereyim. Şöyle bir ünlem ünlem slap e, et yüz. Bir twist'i hatırlıyorum. Twist'i kardeşim vardı. Bunun yanında kim vardı twist'inin? Yanında böyle bir skinli biri vardı. Skinli biri vardı. Gosu muydu? Gosu muydu? Tamam, Gosu'ymuş. Emin misiniz? Gosu'ysa revleyin bakalım. Baran ben varım yazar şimdi de Baran'a bir daha söverim ben. Ee, Twist'in anası vardı yazdı biri. <laughs> Şöyle bir respawn Gosu. Ee, tamam. Şöyle bir ikinizi çektim. Kulvar kapın bakalım dondasın. Kulvar kapın dondasın. Don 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 don. Kulvar kapton. İstersen kulvarın dışından da başlayabilirsin. İstersen kulvarın dışından da başlayabilirsin. Arkadaşlar A K kırk yedi sesiyle başlıyorsunuz. İlk yapan arkadaşım dördüncü oyunu kazanan olur. Bakalım bir milyon kredinin sahibi kim olacak?
Tamam. Ya var ya siz lan başla domboz A K'ler şimdi lan. Bu var ya bu piç bak bu. <laughs> Ya oğlum. Bak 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 bak. <laughs> Ya oğlum sizin ben var ya. Arkadaşlar dördüncü oyunu kazananı Ghost oldu. Şöyle bir affınızı vereyim. Herkesi bir dışarıya çekeyim. Şöyle çektim dışarıya. Arkadaşlar dördüncü oyunda farklı bir arkadaşımız kazandı. Her oyunu farklı arkadaşlarımız kazandı. Benim niye tagım YouTube kurucusu? <laughs> Niye tagım YouTube kurucusu? Arkadaşlar beşinci oyunumuz ne olsun bakalım. beşinci oyunda ne yapalım, ne edelim? dört oyunu da farklı farklı arkadaşlarımız kazandı. beşinci oyunda ne yapalım? Bu arada Gosu bir milyon kredi kazandın, haberin olsun. Lan Baran'a sövmeyin Baran'a. Baran böyle bir gaza gelip küfür etti. Ben öyle kızmam. Baran gaza geldi, sıkıntı yok. Lan Baran yine niye orospu çocukları diyorsun? Baran <laughs> küfür etme Baran, gaza geldin işte, tamam. <laughs> Beşinci oyun ne olsun arkadaşlar? Beşinci oyunumuzda ne yapalım, ne edelim? Beşinci oyun şöyle bir bakayım. Bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Osurayım diyor Baran <laughs> şimdi de. Baran iyice iğrençleşmeye başladı. Bu da olmaz. Başka bir şey oynayalım. Aa, oyunuzu buldum, oyunuzu buldum. Dur. Şöyle bir çektim bakalım herkesi. Şöyle bir kapınızı kapattım. Şöyle kapıyı kapat lan. Kapı kapanmış. Bir daha çektim şöyle. Şimdi arkadaşlar oyunumuz müftü ama müftü içinde farklı böyle değişik şeyler yapalım diyorum. Yani sadece müftü içinde müftü yapmayalım. Başka şeyler yapalım diyorum. Müftü içinde ne yapabiliriz? Ne, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ünlem ban baran eksi bir. <laughs> YouTube kurucusu el attı. YouTube kurucusu el attı. Evet, şimdi ne yapalım bakalım? Burada müftüde egzantrik böyle çok değişik bir şey yapmamız gerekiyor. Ne yapabiliriz müftüde? Çok farklı bir şey olması gerekiyor. Hepinize şöyle bir drag versem, şöyle bir herkesi bir içeriye çeksem. Arkadaşlar öncelikle herkes bir gitsin müftünün üstüne bir gravity bassın. Gravity basan arkadaşlara müftü öldürmüyor. Bundan herkesin haberi olsun. Basın gidin. Şimdi drag etti dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi kafalar bir milyon oldu mu? Herkesin kafası bir milyon oldu mu? Kafalar bir milyon, güzel. Şimdi arkadaşlar daha ne yapabiliriz egzantrik olarak? Im, farklı da bir şey yapmayalım ya, değil mi? Sizi fazla çıldırtmayalım. Blind. Oğlum zaten drag verdim. Bir de niye blind vereyim? Şimdi haydi bakalım oyunuzu başlatıyorum arkadaşlar. Ortadaki geometrik şekilden kaçıyorsunuz. Bu geometrik şeklin ismi nedir? Bir söyleyin bakalım. Bu geometrik şeklin ismini. Bakalım, delik dedi bir arkadaş. Top dedi, küp dedi, delik dedi. Bravo, bravo, bravo. Haydi bakalım oyunuzu başlatıyorum. Allah kolaylık versin. Bu arada videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız YouTube yorumlarına bir otuz bir yazıp kendini belli etsin. Haydi bakalım başlattım. Lan şu üstündekiler ne yapıyor bunlar? <laughs> Haydi başlattık oyunu. Bu arada arkadaşlar videolara nasıl katılırım diye bana soruyorsunuz. Açıklama kısmındaki Discord'a gelip siz de videolara katılabilirsiniz. Oradan zaten söylüyorum. Derdim olsun. Bakalım müftü hangi cenabetleri bulup avlayacak. beşinci oyunumuzda eğer o dört arkadaştan birisi kazanmazsa beşinci oyunumuz arkadaşlar o beş arkadaşa bir tane oyun oynatmak zorunda kalacağız. Evet bakalım cenabetler tek tek gidiyor. Ben şöyle bakayım, bu arkadaş ölmeyecek gibi. Şöyle ben yanına... Aa, dur lan ölecek, dur şöyle çıkayım da. Ben daha şu an kimi tuttuğumu söylemeyeceğim. Karabiber aş... Aa öldü öldü. Cenabetler gidiyor. Bre- Bezelye öldü. Ponçik öldü. Arkesikin öldü. Ege öldü. Bakalım kimler ölecek. Baran'a söve söveyim la. Yok yok sövmeyin oğlum, öyle şeyler olmaz. Ben küfüre karşıyımdır. Küfür namına koyayım. Evet bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Nerede olsun, kadınlar olsun. Bunlar ölmüyor. Ben şu arkadaşın yanında durayım da. Bu arkadaş oyunu... Evet. Evet. Şu arkadaşın yanında durayım o zaman. Evet sen kazanacaksın kardeşim. Ben sana inanıyorum, tamam mı? Sana ben bütün büyülerimi yaptım. Geliyor bak. Öldü öldü öldü. Lan öldü öldü. Hiç öyle, hiç öyle düşünme. Öldü o. Öldü hop hop öldü. Ölmedi. Evet. <laughs> Evet kardeşim. Alex Moran in. Tamam kardeşim, beşinci oyunun kazanan oldun. Seni tebrik ediyorum. Şöyle bir affınızı vereyim. Herkesi bir dışarıya çekeyim. Arkadaşlar şimdi beş tane oyun oynattım. beş oyunun beşini de farklı farklı arkadaşlarımız kazandı. altıncı oyunu oynatayım mı yoksa bu beş arkadaşımız arasında bir tane mi oyun oynatayım? Yoksa hepinize mi bir tane oyun oynatayım? Hepinizi oynat diyorsunuz. Tamam, hepinizi oynatayım. Hepiniz oyunlardan e, faydalanın. O zaman ne istiyorsunuz altıncı oyunu? altıncı oyun olarak ne yapalım bakalım? Şöyle bir gezin tozun. Extreme K Z diyor. Doge oynattım zaten. Doge oynadık. E ama Extreme K Z yapabiliriz. Extreme K Z son oyun olarak güzel olabilir. Bir kapışırsanız yavaş yavaş böyle sakin sakin yaparsınız ya. Sakin sakin yaparsınız. Yaparsınız. Pres diyor. Pres olmasın. Oha! Bu nasıl Extreme K Z oğlum? Şuraya bir bakar mısınız? Bunu bitiremezsiniz siz. Ömür boyu bit gider lan bu. Bu ne oğlum böyle? Şöyle bir çık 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 bitiririz. Yok bunu yapmayalım ya. Başka bir şey yapalım. Başka bir şey. Şöyle bir gideyim bakalım. Evet, ne yapalırız? Mevlana isteyen arkadaşlar var. Tamam, Mevlana'nızı yapalım o zaman. Ya sizi kırmayalım. Şöyle herkesin Mevlana'nın içine çektim. Affınızı da verdim şöyle. Arkadaşlar Mevlana oynuyoruz. Mevlana gerçekten güzel bir oyun. Şu e, merdivende duran arkadaşların kafasına sıkacağım. Şöyle merdiveni kapattım. Merdiveni kapattım. Şöyle bir canlarınızı yüz yaptım arkadaşlar. Hepinizin canı yüz. Olay çok basit. Ortanızda duran çubuktan kaçıyorsunuz, tamam mı? Hadi bakalım, kolay gelsin. Bu arada arkadaşım bir milyon atın. Az önce arkadaş bir milyon kazandı. Bu oyunu kazanan arkadaşımız bir milyon kazanmayacak. Sadece adminlik oyununda puan alacak. Hadi başlatıyorum, başlatıyorum, başlatıyorum. Evet bakalım kim kazanacak. Şöyle ben bir geleyim, derinden izleyeyim sizi. Bu arada bir kez daha su içiyorum. Bayağı susuyorum da.
Evet. Evet, bakalım kim kazanacak. Aha, Vidar öldü, Ege öldü. Böyle hızlı hızlı ölüyor arkadaşlarımız. Hızlı hızlı ölüyorlar. Bakalım kim kazanacakmış altıncı oyunumuzun kazananı. Ya oğlum kazananlardan biri kazansın da böyle hani şey olmasın. Sürekli yedi, sekiz, dokuz. Bir ara bazı sunucu, bir sunucuda dokuza kadar gitmiştik. Derdim olsun. Şu arkadaşımız böyle sekiyor da ileride o sekmesi işe yaramayacak. Bunny yapması gerekiyor bak. Şu sekmeniz ileride işe yaramayacak. Bunny yapmanız gerekiyor. Ölme lan dur. Ben, ben öyle dedim diye de bunny'e başlamam hemen. Lan. <laughs> Evet bakalım kim bu, bu öldü, bu öldü, bu da öldü. Bu affetmez reis neyin gazına geldi ben anlamadım. Kime sövüyorsun lan affetmez, ben anlayamadım. Bana mı sövüyorsun yoksa topa mı sövüyorsun? Yani benim bak sevmediğim şeyler bunlar. Böyle esprinin mesprinin şeyini kaçırmayın. Top Baran, ha Baran'a sövüyor. Oğlum Baran'a sövme, Baran gitti zaten. Dur bu tek mi kaldı? Dur ananı. Evet, kazanan arkadaşımız arkadaşlar adminliğimizin kazananı ikinci puanının sahibi olup Bezelye kardeşimiz oldu. Bezelye seni tebrik ediyorum. Arkadaşlar güzel bir etkinlik yaptık. Herkesi şöyle bir dışarıya çekeyim. Güzel etkinlik oldu. Katılan herkese teşekkür ederim. Sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki I P adresinden gelip oynayabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız da YouTube yorumlarına bir altmış iki yazıp kendini belli etsin. Ha, kanala abone olup videoyu da beğeni artı yorum atarsanız sevinirim. Hadi bakalım, kendinize güzel bakın. Bay bay. Görüşürüz.